Demans teşhisi var diyor bir diğer seyircimiz ve gayet sakin bir insanken saldırganlaşmaya başladı. Acaba saldırganlık demans kaynaklı mıdır? Ne yapmamız gerekir? Almanya Hamburg'dan yazıyorum demiş. Hamburg'a da çok selamlar, sevgiler bizden.
<laughs> Ne kadar güzel bir coğrafyadır Hamburg'da.
Evet.
Şimdi şöyle, gerçekten demansın ya da bunamanın özelliklerinden biri de böyle psikolojik değişiklikler olması. Yani işte hani çocuklarım bir şeylerimi çalıyor, işte ne bileyim işte komşular mesela beni şey yapıyorlar, dinliyorlar. Yani bir takım paranoid hezeyanlara falan kapılabiliyor insanlar.
Evet, evet.
Bunları da bunama kapsamında ele almak lazım ve bir psikiyatristten muhakkak yardım almak lazım. Yani bunlar başladıysa kullanılabilecek ilaçlar var. Artık psikiyatri çok gelişti. Yani bu tip tablolarla böyle ikna etmeye çalışarak ya da mesela bunları sineye çekerek başa çıkmak yerine bir psikiyatristten yardım almak en güzeli.
Değil mi? Evet.
Yani verilebilecek ilaçlar var.
Çünkü bazen insan şöyle düşünebilir. Ya benim annem babam yaşlandıkça huyu da değişti. Allah Allah işte bilmem çocuklarım bir şey mi çaldı dediniz ya. Şimdi dersin ki Allah niye böyle bir şey söylesin ki? Hani kim kimin eşyası neden çalsın? Ama demek ki orada bir çanlar çalması gerekiyor. Hemen bir aktif hale geleceğiz ve psikiyatriye mi gitmemiz lazım böyle bir durumda ilk etapta?
Tabii yani psikiyatristler değerlendirip bir ilaçla bunu hafifletip ya da mesela yardımcı olabilirler. Bir de dediğiniz gibi bu tip şeylere karşı uyanık olmak. Yani bu huy değişiklikleri aslında demansın bulgularından, yani demansta neler oluyor?
Huy değişikliği.
İşte bu huy değişiklikleri de oluyor gerçekten.
Evet. Peki hocam.